It's black and white.
Hi guys bro, <laughs> bugün sizlerle beraber PUBG Mobile Lite'da benden uzun zamandır istediğiniz kasma sorunuyla ilgili videoyla karşıdayız gençler. Benim grafik ayarlarını falan istiyordunuz. Nasıl kasmayı azaltıyorsun falan diye bunları sizlere göstereceğim arkadaşlar. Eğer bu tarz videonun gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Düşünceniz ve video önerilerinizi de yorumlar kısmına yazarsanız beni çok mutlu edersiniz gençler. Bu tarzda videolar atmayı sevmiyorum ama artık herhalde atmak şart oldu bu tarzda videolar. <laughs> Neyse. Benim grafik ayarlarım bu şekilde arkadaşlar. Size bunun nasıl yapıldığını falan göstereceğim. Her cihazda yapabilirsiniz onu ama ben size kasmaması için neler yapabileceğinizi daha çok göstereceğim. Kendi ayarlarım dışında. Dilerseniz şimdi onu göstereyim ben sizlere. Game Tools'tan, yani bu uygulamadan daha iyi bir uygulama bence. Wolf Game Booster arkadaşlar. Bununla kasma sorununuzu azaltacağız. Nasıl azaltacağız? Şimdi bunu indiriyorsunuz gençler. Direkt açayım ben bunu böyle. Şimdi buna giriyorsunuz, bu uygulamada RAM boostlama falan var. Yani şu boost'a basınca boş alan RAM'ini daha çok yükseltiyor arkadaşlar. Bu sizin için daha iyi. Şimdi siz nasıl yapacaksınız? Buradan arkadaşlar PUBG Mobile yazan var ya, ona gireceksiniz. Şu üstte bakın XXX Lite yazıyor. Bu sizde bu şekilde olacak. Siz bunu gelip buradan Lite seçeceksiniz. İlk önce kendi ayarlarımı göstereceğim. Ondan sonra kasmayı daha da aşağı çekebileceğiniz ayarları göstereceğim. Benim ayarlarım gördüğünüz gibi şurası 960'a 540. Grafik HD'de bu FPS'i buradan 120 falan yapıyorsunuz ama cihaz telefonlarda maksimum 60 FPS alabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden ekstrem 60 FPS yapmanızı tavsiye ederim. Hani arkadaşlar videoların altında diyorsunuz ya, sen de birinci cihaz nasıl çıkıyor diye. Bakın burada TPP, FPP artı QSS, yani hızlı dürbün değişme var. Buradan şu kaydede bastığınızda bakın burada diyor ki Tencent diyor TPP ve FPP modunu 0.16 bu kapatmış arkadaşlar. Tencent FPP modunu kapatmış Lite için bu uygulamada. O yüzden FPP modu çalışmıyor. Sadece sol altta gözüküyor arkadaşlar. Yani süs gibi bir şey. Bunu zaten kaydede basarsanız yapacaktır. Benim ayarlarım bu şekilde. Şimdi kasmayı daha çok nasıl azaltacağınızı göstereceğim. Bakın burada 960'a 540 grafik ayarları var arkadaşlar. Yani çözünürlük ayarları var. Bunu ne kadar yükseğe çekerseniz o kadar kasmanız artacaktır. Siz bunu daha da aşağı çekeceksiniz. Yani bunu 768'e 480 yaparsanız oyun görüntünüz düşecek ama FPS'iniz artacak. Ben bunu 960'a 540'ta kullanıyorum. Grafik ayarları smooth olacak. Style ellemeyin, klasikte kalsın arkadaşlar. Çünkü renkte falan daha bu oyunda yok. FPS'imizi 60 FPS yapıyoruz gençler. Sakın buradaki 120 yapıp da 120 yapmayın. Onlar bir cihazda maksimum 60 FPS alabilirsiniz. O yüzden 60 FPS'i işaretliyorsunuz. Bunu açmıyorsunuz. Bunu da açmıyorsunuz ki bunları açmanız sizin işinize yaramayacaktır.
Birazcık daha aşağı indiğimizde bakın yani bunu rendering quality diyor mesela. Bunu low yapacaksınız arkadaşlar. Yani gölgeler yok. Gölge olmasın diyorsunuz. Texture quality, bunu low yapın. Bunlar zaten low'da olacak arkadaşlar. Ki eğer bunlar size low'daysa zaten ellemeyin. Ses şeysi bu ellemeyin arkadaşlar. Bu sadece mobile için zaten. Bunları yaptıktan sonra bakın en altta değil de en üstte çıkacaksınız arkadaşlar. Bakın yaptınız, en üstte çıkıyorsunuz. Sağ altta bir tane kaydet butonu çıkıyor bakın. O kaydet butonuna basıyorsunuz. Reklamı geçelim kardeşim. Sonra bakın burada bir şey çıkıyor. Oradan tamam basıp oyuna girebilirsiniz ya da buradan bu şekilde kasma sorununu azaltabilirsiniz arkadaşlar. Benden çok istediğiniz, size GFX'ten daha iyi bir uygulama gösteriyorum. Wolf Game Booster'ı ısrarla tavsiye ediyorum. Yani eğer GFX kullanacaksanız ısrarla tavsiye ediyorum. Ki ben uzun zamandır kullanıyorum, ban yemedim. İnşallah da yemem yani. Uzun zamandır kullanıyorum, ban yemedim. İnşallah da yemem yani arkadaşlar. Bu şekilde kasma sorununu azaltabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve alttan kanala abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz gençler. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy down! Enemies ahead! Enemy! Enemy down! Excellent work! Enemy! Enemy down! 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 Excellent work. Work. Enemy down! Enemy! Enemy down!
Enemies ahead. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemies ahead. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. Excellent work. Enemies ahead. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy down. Help. Enemy down. Enemy. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemies ahead. Enemies ahead. Enemy. Enemy down. Enemies ahead. Enemy down. Enemy. Enemy down.
Enemy! Enemy down!